Her yani Anadolu'nun çeşitli e, yolları var. Bu yollar üzerinde kervansaraylar var. E, eşkıyalar, çünkü buradan mal da taşınıyor. Eşkıyalar, e, hırsızlar saldırmasın vesaire, gece konaklamak için. Bunlar bir günlük bir günlük şey menzillerdedir. Şimdi Osmanlı ordusu da e, bu seferi yaparken böyle bir yoldan gidiyor ve bazı yerlerde duruyor, menzillerde duruyor. O, onların şeye gitmeye ihtiyacı yok kervansaraya ama kendileri kamp kuruyorlar. E, matrakçı bu seferi İstanbul'dan başlıyor. Bütün e, Bağdat'a kadar hatta gidiyor ve e, orduyla birlikte gidiyor ve dönüyor. Bütün bu menzilleri de bu menzilnamesinde çiziyor. Burada tek bir insan figürü yoktur. Topografik olarak çiziyor. Önemli gitti, gidilen yerler, e, konulan yerler, konaklanan yerlerdeki önemli yapıları, önemli dağları, önemli nehirleri, yani özelliklerini koyuyor oraya. E, Halep'e gittiğim zaman Halep Kalesi'ni gördüm. Şimdi fotoğraflardan falan görüyorsunuz ama e, kendisini görmek başka bir şey. Gördüğüm zaman ah dedim, matrakçı, matrakçı o kadar güzel çizmiş ki e, Halep Kalesi'ni. Yani bir e, kartpostal bu kadar güzel yansıtamaz. E, bu şekilde çok çalışmalarımda çok faydalı oldu bana. Ve e, çok güvenilir olduğunu ispat etti. E, matrakçı çok önemli bir sanatçı.
Kitapta minyatürlerin yanı sıra konaklama, alışverişler türünden gündelik olaylarla birlikte siyasal ilişkiler ve yönetsel uygulamaları anlatan bir metin bölümü de bulunur. Nasuh, Mecmui Menazil'de aktardığı her şehir ve menzilin önemli mimari yapılarını ve coğrafyasını titiz bir gerçekçilikle resmeder.
Burada sadece yazdıklarıyla değil, resimleriyle de doğru bilgi verme gayreti içinde bulunan bir bilim adamının özeni görülür. Bu açıdan özellikle eserin başında yer alan muhteşem İstanbul tasviri anmaya değer bir örnektir. Topkapı Sarayı, Ayasofya Camii, İbrahim Paşa Sarayı, Aya İrini Kilisesi, Kapalı Çarşı, Bozdoğan Su Kemeri, Yedikule Zindanları, Kız Kulesi ve Tekfur Sarayı'yla Galata Kulesi başta olmak üzere üç yüze yakın yapının tüm ayrıntılarıyla belgelendiği bu resim, bin beş yüz otuzların İstanbul'una dair en önemli görsel kaynaktır. Minyatürü günümüz gözü için tuhaf kılan, bildiğimiz anlamda perspektiften yoksun oluşudur. Kompozisyondaki yapılar kimi zaman karşıdan, kimi zaman yukarıdan gösterilerek tüm ayrıntıların verilmesine çalışılmıştır. Minyatür, adeta üç farklı bakış açısının buluştuğu bir düzleme dönüşmüştür.
Matrakçının dilini çözünce insana inanılmaz derecede bilgi veriyor minyatürleri. Ee, şöyle bir baktığınız zaman e, yani küçücük küçücük işte evler, işte minicik minicik ağaçlar, e, işte orada burada çiçekler filan diye gördüğünüz şeyler birdenbire anlam kazanıyor. Belli bir binaya, belli bir görüntüyü nasıl aksettirdiğini görüyorsunuz. E, matrakçı e, fevkalade iyi bir gözlemci. Yani yaptığı bir e, görüntüyü Öyle havadan şey olarak yapmıyor. Muhakkak bir anlamı var. Ya bir e, bitki örtüsünün varlığına işaret etmek için bir ağaç türünü oraya koyuyor. O, yahut e, orada yetişen bitkileri, ağaçları, meyveleri anlatıyor. Bu, bu bunlar inanılmaz şeyler.
Matrakçı Nasuh bin beş yüz otuz yedide tamamladığı Mecmui Menazil adlı eserinin ardından bin beş yüz otuz sekizde Kanuni'nin Karaboğdan'a düzenlediği seferini de Fetihname-i Karaboğdan adıyla kaleme alır.